Burada Elif Masal'ınmış bacak. Bacak Elif Masal'ın. Hani nerede Elif Masal?
Çıkacağım ben.
Çıkacak mı?
Çıkacağım.
Çıkmak mı istiyorsun? Çık.
Yavaş yavaş.
Çıkamıyor, çıkamıyor. Ay toplar hep döküldü.
Hop çıktı. Olsun. Hadi şimdi sen.
Hadi sen de sıra Alparslan.
Hadi hoppa.
Toplayın içine.
Dur toplayayım.
Yallah.
Toplayayım.
Toplarız. Gir bakalım.
Allah.
Hadi topla bakalım.
Haydi gir. Ama şeyi var ama kesmiş bıçakla kesti koca havuzunu.
Demedim.
Yapma yapma öyle.
Hadi. Kapan, kapan, yat.
Bıçağı nereden buldu ya?
Ya, oyuncak bıçakla kesmiş.
Ha.
Yok, kayboldu.
Ay Allah'ım mutluluğa bak. Aa, göremiyorum ben.
Alparslan'ı bul bakalım Elif Masal. Yok Ali Elif Masal. Alparslan şurada bir ayak var. <laughs> Akşama kadar topla, işin gücün yok.
Allah'ım yarabbim.
Elif Masal. Ya kaybol, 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 Elif Masal bulamasın seni.
Tamam anneannem itme.
Kızım itme itme.
İtme.
<laughs> Yat sen yat. Sen kendin yatıyordun ya kendin.
Tam
Hayır hayır. O
Hadi yat
sen kendi yatsın.
kendisi yap.
kendin yat. Yok oldu, yok oldu. <laughs>
Hoppa yine çıktı ortaya.
Hadi tamam.
Tamam anneciğim sen itmiyorsun.
Haydi hoppa. Kalk. Hoppa hadi çık bakalım.
Çık oradan. Elif Masal çık oradan.
Hoppa. Al ayaklarını.
Tamam bitti.
Hoppa.
Tamam.
Haydi bitti. Hadi.